Bu videoda yazılarda CSS kullanımından bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle renkle başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir paragrafımız var. ID metin yazılmış. Hep class kullandık. Bu sefer ID üzerinden biraz farklı örnek olması açısından ID ve metin denmiş. Burada da gördüğünüz gibi diyez işareti metin yazılmış ki burada verdiğimiz CSS komutları ne olacak? Burada uygulanabilir olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi color blue denmiş ve buradaki yazının da gördüğünüz gibi mavi olduğunu görüyoruz. Bunu daha önceki derslerimizde yapmıştık. Color yazıların rengini değiştirmek için kullanılıyordu ve ne demiştik arkadaşlar? Tekrar hatırlayalım. 3 yöntemle biz renk belirleyebiliyorduk ve sadece yazılarda değil aslında bütün HTML elemanlarının renklerini değiştirirken hepsinde bu 3 yöntemi kullanabiliyoruz. Bir tanesi hazır renk isimleriyle renk vermekti. Bir tanesi hex kodla, bir tanesi de RGB fonksiyonunu kullanarak vermekti. Bununla ilgili daha önceki derslerimizde örnekler gerçekleştirdiğimiz için bunları geçiyorum arkadaşlar. Rengin dışında yazılarda en çok kullandığımız stil text align arkadaşlar. Text align yazı hizalama anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi VS Code programı da bize yardımcı oluyor bu konuda. Text align yazdığım zaman alabileceği değerleri bu şekilde gösteriyor. Bunu bütün CSS komutlarında bu şekilde yapabilirsiniz. Hepsini tek tek deneyerek sonuçlarını da ekranda görebilirsiniz arkadaşlar. Ben birkaç tanesini göstereceğim. Text align center yaptığımızda ne yapmış oluyor? Yazıyı ortaya hizala demiş oluyorum arkadaşlar. Bakın bunu kaydettiğimde gördüğünüz gibi yazı ekranın ortasına hizalandı. Daha doğrusu aslında ekranın ortasına değil, içinde bulunduğu HTML etiketinin ortasına hizalandı arkadaşlar. Bakın buradaki P etiketi tüm ekranı kapladığı için yazı da tüm ekrana göre bir ortalama alıyor. Ama buradaki P etiketi eğer belirli bir width yani genişlik değerine sahip olsaydı o zaman o genişlik değerine göre bu yazıda ortalanmış olacaktı arkadaşlar. Mesela bakın burada hemen bir stil verelim geçici olarak. Mesela width değerine ne diyelim? 300 piksel diyelim. Şimdi bakın 300 piksele göre ortalanacak yazı. Gördünüz mü? Yani solda. Neden solda? Çünkü P HTML etiketi bir nesne oluşturuyor. O nesne sola yaslı olduğu için şu an solda duruyor. Ama yazı yani P HTML etiketinin, paragraf etiketinin içerisindeki yazı ortalanmış olduğu için şurada text align center verildiği için P'nin kendisi sola yaslı olsa da içeriği, içerisindeki yazı ortalanmış bir şekilde. Ve neye göre ortalanmış bir şekilde arkadaşlar? 300 piksele göre ortalanmış bir şekilde. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani burada kullandığımız komutlar hep daha üstteki bir sınırlama varsa ona göre şekilleniyor arkadaşlar. Mesela burada dediğim gibi eğer burada bir stil yazmıyorsa o zaman neye göre şekillenecek? Body'ye göre şekillenecek. Ve body'de özelliği değiştirilmediğinde tüm ekran olduğu için sayfayı kaydettiğimde tüm ekrana göre ortalanmış olacak.
Bu şekilde. Tabi hizalama değerleri az önce de gösterdiğimiz gibi left, right şeklinde de olabiliyor arkadaşlar. Eğer hiçbir şey yazmazsak zaten left olarak varsayılan değer olarak sola yaslıyor arkadaşlar. Right yaparsak da yine ekranda görelim, örnek olsun. Gördüğünüz gibi hepsini sağa yasladı. Bir de arkadaşlar her iki tarafa yaslama var. O da justify. Bunu da yaptığımız zaman gördüğünüz gibi her iki tarafa da eşit bir şekilde yasladı ve yazıyı çok daha düzgün bir şekilde gösterdi. Bu şekilde yazıları hizalayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de büyük küçük harf yapma komutu var arkadaşlar. Onu inceleyelim. Text transform adlı bir CSS komutu var. Eğer bunu uppercase yaparsak arkadaşlar bütün harfler büyük harf olarak gösterilir. Bakın gördüğünüz gibi küçük harfleri büyüttü. Büyük harfler zaten büyük olarak gözüktüğü için onlarda bir değişiklik yapmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki yazı normalde küçük harflerle yazılmış bir yazı ama burada büyük olarak yazdı. Tabi burada HTML etiketindeki lang parametresinin önemi çok büyük. Çünkü eğer bunu biz tr olarak vermeseydik arkadaşlar bu harf büyütme işlemini düzgün bir şekilde yapmayacaktı. Bakın şimdi ben bunu kaldırdığım zaman gördüğünüz gibi büyük i harfleri hep I olarak kaldı gördüğünüz gibi. Bakın yinelenen yazıyor ama I harfi olarak yazıyor. Ama ben bunu lang tr yaparsam gördüğünüz gibi bu sefer doğru bir şekilde harf büyütme işlemi gerçekleştirmiş olduk. Bu şekilde text transform'un başka değerleri de var arkadaşlar. Mesela lowercase yaparsak o zaman da harflerin tamamını küçük olarak göstermiş oluyor. Gördüğünüz gibi burada yinelenen kelimesinde Y harfi büyük olmasına rağmen burada küçük olarak gösterdi. Bir de arkadaşlar capitalize adlı bir değeri var. Onu da görelim. Yine text transform'un capitalize değeri de arkadaşlar sadece ilk harfleri büyütüyor. Bakın gördüğünüz gibi her bir kelimeden sonra yeni bir kelimede her bir kelimenin ilk harfini büyütüyor arkadaşlar. Bu şekilde herhangi başka bir komut kullanmadan sadece CSS ile bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Metinlere gölge vermek için text shadow komutunu kullanıyoruz arkadaşlar. Onunla ilgili de bir örnek yapalım. Bakın bu şekilde metne bir gölge vermiş oldum. Peki bunlar ne anlama geliyor? Onları açıklayalım arkadaşlar. Birinci değer x koordinatındaki gölgeyi, ikinci değer y koordinatındaki gölgeyi ve üçüncü değer de zaten görüldüğü üzere rengi belirliyor arkadaşlar. Yani ben bunu 2 yaparsam ne yapmış olacağım arkadaşlar? Y koordinatında 2 piksel aşağıya çekmiş olacağım. Hatta bunlardan dilediğimiz kadar kullanabiliyoruz arkadaşlar. Mesela bir gölge daha oluşturabilirim. O gölgeyi de daha farklı bir renk olarak tanımlayabilirim arkadaşlar. Mesela burada kırmızı yapsam, bakın gördüğünüz gibi hem buradaki renk hem de buradaki renk olmuş oldu arkadaşlar. Zaten yazının kendisinde mavi olduğu için mavi, siyah, kırmızı şeklinde bir görünüm meydana gelmiş oldu. Bu şekilde tekstlerin gölgelerini de düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Yazıların paragraf girintilerini text indent ile şu şekilde Text indent'i kullandığımızda gördüğünüz gibi birinci satırı şurada 50 piksellik bir boşlukla başlattı. Bunu da yine paragraf girintisi olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Harfler arası boşlukları kullanabilmek için letter spacing komutunu kullanabilirsiniz. Bakın tekrar bunu da koyduğum zaman bütün harflerin aralıklarını 1 piksel yaptık. Bakın ben burada bunu 2 piksel yaptığım zaman göreceksiniz daha da büyüyecek. Bu şekilde dilediğiniz gibi harf arası boşlukları düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Hatta gördüğünüz gibi eksi değer alabildiğini de söylüyorum. Eksi değerle ne yapıyorum? Harfleri birbirine iç içe geçirebiliyorum arkadaşlar. Bakın eksi 2 piksel yaptığım zaman gördüğünüz gibi istersem harfleri çok çok daha yakınlaştırabiliyorum. Üst üste gelecek şekilde. Harfler arası boşluk yapabildiğimiz gibi arkadaşlar kelimeler arası da yine boşluklar meydana getirebiliyoruz. Onun için de word spacing komutunu kullanıyorum arkadaşlar. Bakın her bir kelimeden sonra bir boşluk meydana getirdi. Ve burada 20 piksel verdiğimiz için 20 piksellik bir boşluk meydana geldi. 10'a düşürdüğümde gördüğünüz gibi daha küçük bir boşluk meydana gelmiş oldu. Bir de arkadaşlar satırlar arası boşluklar var. Bunlar da yine en çok kullanılan CSS komutlarından line height komutu. Gördüğünüz gibi satırlar arası boşluğu da yine bu şekilde düzenleyebiliyoruz. 1,5 verdim. İsterseniz bir satır aralığı da yapabilirsiniz. Bir piksel yaparsak gördüğünüz gibi böyle oluyor. Pek yani piksel cinsinden yazdığımızda bunu biraz büyük yazmamız gerekiyor. Bakın bu şekilde yazdığımızda da yine çok büyümedi. 100 piksel yazdığımda bu şekilde gelmiş oldu. Bu şekilde 1,5 yazdığımızda zaten 1,5 satır aralığı en çok kullanılan satır aralığıdır. Eğer bundan daha az veya bundan daha büyük bir aralık istiyorsanız arkadaşlar buradaki 1,5 değerini birazcık büyütüp birazcık azaltabilirsiniz. Bir de arkadaşlar aslında çok kullanılmayan ama bilginiz olsun diye verebileceğimiz bir özellik var. O da metin yönü. Yani biz Türkçe'de soldan sağa metin kullandığımız için herhangi bir sorun olmuyor. Bunu yani kullanmak zorunda değiliz. Fakat Arapça ve benzeri diller için, yani örneğin Arapçada sağdan sola bir kullanım var. Orada direction adlı bir komut vermek gerekiyor arkadaşlar. Öteki türlü Arapçada olsa soldan sağa yazılıyor ve yanlış bir görünüm meydana geliyor. O yüzden right to left kelimesinin, yani cümlesinin kısaltılması olan RTL'yi yazıyoruz. Bu değer verilmediğinde arkadaşlar bu değer left to right'tır. Yani LTR'dir. Arapça bir veya farklı bir dilde web tasarımı yapacak olursanız mutlaka bu direction komutunu kullanmanız gerekiyor. Arkadaşlar bir de linklerin üzerindeki yazıların stili var. Onunla ilgili de bir tane link oluşturuyorum. A etiketini kullanarak. Gördüğünüz gibi bir bağlantı metni oluşturdum. Buna da bağlantı isimli bir class ismini verdim. Buradaki bağlantı yazısının stilini değiştirmek için de kullanabileceğimiz komutlar var arkadaşlar. Şimdi öncelikle bağlantı class'ımızı oluşturalım. Burada nokta bağlantı yazarak Class'ımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Eğer biz buradaki metni hiç değiştirmezsek metin bu şekilde çizgili olur arkadaşlar. Yani bağlantı metinlerinin hepsi varsayılan olarak altı çizilidir arkadaşlar. Eğer biz altı çizgisiz olsun istiyorsak o zaman text decoration adlı bir komut var. Onu kullanmamız gerekiyor. Text decoration değerinde none yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımız zaman gördüğünüz gibi metnin altındaki çizgi kalkmış oluyor. Metnin üzerinde bir çizgi olsun istiyorsak o zaman da overline yazıyoruz arkadaşlar. Overline yazdığımızda gördüğünüz gibi metnin üzerinde, yani üstünde çizgi meydana getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Eğer çizgisiz olan bir bağlantı metnini çizgili, altı çizgili hale getirmek istiyorsak, örneğin az önceki örnekte olduğu gibi şu şekilde çizgisiz bir metnimiz olsun. Biz bunun çizgili hale getirmek için ne yapmamız gerekiyor? O zaman da arkadaşlar underline yazmamız gerekiyor. Bunun daha önceden çizgisiz hale getirilmiş olması gerekiyor ki biz bu komutu kullanalım. Bakın gördüğünüz gibi underline yaptığımda altı çizgili hale gelmiş oldu. Bir de arkadaşlar metnin üstünü direkt ortadan çizmek için bir değer var. O da line through değeri. İsterseniz onu da kullanabilirsiniz. Bakın burada underline'ın altına yazıyorum onu da. Şunu da kapatalım. Line through değerini kullandığımızda gördüğünüz gibi hem bir link oluşturmuş oluyoruz hem de link metninin tam ortasından üstünü çizmiş oluyoruz arkadaşlar. Linklerle ilgili metinlerin üzerinde yapabileceğimiz stiller de bu şekildeydi arkadaşlar. Tabi linklerle ilgili yukarıdaki komutları da yine aynı şekilde kullanabiliriz. Color komutunu, işte align, transform gibi, gölgelendirme gibi bütün komutları da yine linkler içinde kullanabiliriz arkadaşlar.